Sevgili dostlar merhaba. Bugün Chameleon Craft C C on G T teknesiyle beraberiz. yedi buçuk ton ağırlığında bir tekne. Üzerinde iki çarpı üç yüz Volvo Penta dizel motor bulunuyor. Bu tekne on kırk beş boyunda ve tasarımı İngilizlerle Yeni Zelandalı mühendisler tarafından yapılmış. Chameleon Craft aslında yurt dışında doğan bir marka, ancak artık girişimcilerimiz sayesinde bir Türk markası haline geldi. Yerli bir markamız ve daha arkasından çok çok güzel modeller de gelecek. Şu anda Kaptan Köşkü'ndeyiz. Bu koltuk amortisörlü bir koltuk. Buraları anlatmadan aslında şunu anlatmak istiyorum. Tekne çok stabil, darbeleri size çok hissettirmiyor. Ancak bu koltuğun amortisörlü olmasının avantajı da sizi biraz daha küçük de olsa darbelerden koruyor. Aynı zamanda arka taraftaki yolcular için de aynı teknoloji kullanılmış. Onlar da bu amortisörlü koltuk konforunu sonuna kadar yaşıyorlar. Yani bu teknenin içinde hava ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar ağır dalgalar olursa olsun siz hep konforlu bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. Kramer marka bu koltukların çok enteresan bir özelliği daha var. Üzerinde küçük bir pompa var. Ağırlığınıza göre içeriye hava basıyorsunuz. Herkesin ağırlığı farklı. Ne kadar ağırsanız, ne kadar hafifseniz buna göre hava basıyorlar ve koltuğun amortisör sistemi, yani yaylanma sistemi sizin şahsınıza özel olarak ayarlanıyor. Tasarımcılar bu teknede kaptanın rahatına öncelik vermişler. Kontrol panelleri iki yüz otuzlar orada, on iki voltlar da burada. Kolayca oturduğu yerden her ikisine de ulaşabiliyor. Bizim otomobillerde sürücü odaklı dediğimiz bir kokpit sistemi vardır. İşte tasarımcılar tam olarak bu sistemi bu teknede uygulamışlar. Her şey kaptanın direkt dokunup hemen hızlıca müdahale edebileceği yerlerde.
Burada seyir sefer sistemleri var. Garmin'in dijital sistemleri Volvo Penta motorlara da bağlı. Ama oldu da dijitallerde bir problem olursa hemen arka tarafta da analog klasik sistemde bütün bu verileri görebildiğiniz ekranlar var. Aynı zamanda bunda bir projektör var. Projektörü de içeriden kontrol edebiliyorsunuz. Teknenin kalitesini anlamak için ceviz kaplama dümene de bakmanız yeterli. üç yüz artı üç yüz toplam altı yüz beygirlik dizel Penta motorları da buradan kontrol ediyorsunuz. Trimleri de yine hemen yandaki küçük düğme üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. E bu boyutta bir teknede mutlaka bir bu thruster olmalı. İşte o da yine burada e, tekneyi yanaştırırken gerçekten çok işe yarıyor. Biraz önce denedik. Hatta ben şunu söyledim. Bu tekneyi yanaştırmak istemezdim dedim ama kaptan böyle bir dakika içinde tık tık hemen yerine yerleştirdi. Yani iyi bir sürücü olmak tamam, okey, ama işte bu sistemler de size çok yardımcı oluyor. Bu teknenin özelliklerinden bir tanesi çevrede walk around dediğimiz yürüme yollarının da geniş olması. İşte benim gibi göbekli insanlar bile çok rahat, sorunsuz bir şekilde teknenin etrafında dönebiliyorlar. Ya benim için bir teknede en önemli noktalardan bir tanesi bu. Hele böyle hafif dalgalı bir suda dışarı çıkmanız gerekiyorsa daracık koridorlarda böyle hareket etmeye çalışıyorsunuz. Günün sonunda işte sudasınız. Bu teknede öyle bir riskiniz yok. V I P araçlar vardır ya, hani ofis olarak kullanırsınız. İşte onu denize taşımışlar. Zaten koltukların konforundan bahsetmiştik. Burada dörtlü bir oturma, çalışma ve toplantı alanı var. Şu anda içinde bulunduğumuz tekne sekiz artı bir kişilik ancak isteğe göre on iki artı iki olarak da tasarlanabiliyor. Yine misafirlerin konforu düşünülerek ön tarafa buzdolabı koyulmuş. İçeride güzel bir tuvalet var, kullanışlı bir tuvalet var. Yukarıda ambiyans aydınlatmalarımız var. Hem aşağıda hem yukarıda. E, havalandırma sistemimiz var. Kötü koşullara göre hazırlanmış bir tekne. Bütün kapıları kapattıktan sonra dışarıdan tamamen bağımsız bir şekilde içeride yaşam alanını kullanabiliyorsunuz. on kırk beş boyundaki bu teknenin genişliği üç doksan. Aynı zamanda tavan yüksekliği de iki metre. Uzun yolcuların da bu teknede sorunsuzca yolculuk etmeleri mümkün. Tasarımcılar yine çok zekice bir adım atmışlar bu teknede. Şimdi insanlar bununla uzun yola çıkıyorlar. Örneğin bu tekne sahipleri İzmir'den çıkıyorlar, Alaçatı'dan İstanbul'a geliyorlar. Haliyle valizleri de var. E düşünebiliyor musunuz? sekiz kişi yolcu var. Bir de kaptan var. E bunların valizleri nereye koyulacak? Düşünmüşler. Hemen kaptan köşkünün arkasında kocaman bir alan var. Kapağı açtığınız zaman yaklaşık yirmi beş valiz oraya koyulabiliyor. İhtiyacınız olan küçük çantalarınızı alıp her şeyi oraya atıyorsunuz. Yolculuğunuz boyunca, tüm seyir boyunca bir daha ayağınızın altına takılacak hiçbir şey yok.
V I P araç demişken biliyorsunuz V I P araçların en önemli özelliklerinden bir tanesi de çok iyi bir müzik sistemi. Ön tarafta Pioneer bir e, multimedya sisteme bağlı Bose müzik sistemi var, hoparlörler var. İşte onlarla da bangır bangır parti havasında seyirler mümkün. Kapıları kapattık, bağımsız hava dedik ama orada tabii ki daha üst seviye işlemler var. Bakın burada herkesin kendi ışıklandırması var. Uçaklardaki gibi. Kendi havalandırması var iki tarafta da. Üstelik bu teknede sadece ısıtıcı yok, klima da var. Yani çok sıcak havalarda klimayı çalıştırıp çok soğuk havalarda da kaloriferinizi çalıştırarak stabil bir hava sağlayabiliyorsunuz. Chameleon'daki V I P yaklaşım bunlarla da sınırlı değil. Yine V I P araçlarda olduğu gibi isterseniz ön tarafa bir bölme yapılabiliyor ve kayar bir televizyon koyulabiliyor. Özel bir konuşma yapacaksanız, misafirlerinizle kendi aranızda kalmasını istediğiniz şeyler varsa e, o sistemi tercih edip imalat aşamasında e, tamamen orayı kapatabilirsiniz. Güzel bir ekranla da isterseniz film izlersiniz, isterseniz yine teknenin ön tarafı ya da arka tarafındaki kameralardan görüntü alabilirsiniz. Bu teknenin özellikleri anlat anlat bitmiyor aslında ama bunun Lego gibi olduğunu söyleyebilirim size. Pek çok ekstra donanımı var. Üzerine farklı şeyler alabilirsiniz, yanlara farklı bir şeyler alabilirsiniz. Hepsinin tasarımları hazır. Siz istiyoruz dediğiniz an tık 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 bunu istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Zaten teknenin isminden aslında bu tüyoyu almış olmanız lazım. Kameleon bu kalemun demek. Bu kalemunlar da şekilden şekile girebilen canlılar. Bu tekne de öyle. İsteğinize göre şekilden şekle girebiliyor. Çok büyük yatlardan hatırlayacağınız bir özelliğimiz daha var. Tekne personelinin kendine ait yatma alanları vardır onlarda. Burada da kaptan sizi bir yere götürdü ve uzun süre beklemesi gerekiyorsa hemen baş altında dümenin altından ulaşılabilen bir küçük kamera var. Kaptan orada siz gelene kadar istirahat ediyor. Yani bu tasarımcılar çok ince şeyleri düşünmüşler. İşte nereye elimizi atsak güzel bir özellik çıkıyor. Nereye baksak farklı bir şeyle karşılaşıyoruz. Burayı biliyorsunuz ama arka taraftaki havuzlukta da altı kişi oraya bir masa koyarak rahat rahat yemeğini yiyebiliyor, kahvaltısını yapabiliyor veya seyir halinde de yine orada zaman geçirebiliyor. on numara beş yıldız yapmışlar. Şimdi riplerden hatırlayacağınız bir özellik var dışarıda. Bu teknenin etrafında çepeçevre bir tüp var. Ben ilk baktığımda fuardaki videoda hatırlayacaksınız. Bunu normal bir tüp zannetmiştim. Değilmiş. Bu tüpün içinde köpük var. Üzerinde de ekstra farklı malzemeler var. E, ultraviyole ışıklara da dayanıklı. E, darbelere en önemlisi dayanıklı ve aynı zamanda bu tekneye de batmazlık özelliği kazandırıyor. Bunun dışında bir de ön tarafta ırgata bağlı bir çapa var. Sadece ırgatı kullanarak çapayı otomatik olarak aşağıya indirip tekrar yukarıya çekebiliyorsunuz. Peki bu harika tekne nerede üretiliyor biliyor musunuz?
İzmir'de. Evet, sadece marka yerlileşmedi. Üretimi de İzmir'e aldılar. Artık hem marka hem de üretim yerli. Arkadaşlar şimdi bu aygırın dümenine geçtik. iki çarpı üç yüz toplam altı yüz beygirlik Penta dizel bir makine var. yedi buçuk ton ağırlığında bir aygırdan bahsediyoruz. otuz sekiz mil, e, maksimum hızı var. Şu anda sıfırdan otuz sekiz mile ne kadar zamanda çıktığına bakacağız. Hazır mısınız? E, işte gelmeye başladı efsane sesler. Şimdi full throttle. Vay be. Akıyor, akıyor, akıyor. yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz. Harley Davidson'ın denizdeki versiyonu gibi diyebilirim size. Arkadakiler çok konforlu. E burası da çok konforlu. otuz iki mil, otuz dört mil ve otuz sekiz mil. Muhteşem. yedi buçuk ton ağırlığında bir makina. Çok küçük dalgalar var. Harika da bir sürüşü var. Şimdi dönüşüne bakalım. Biraz yavaşlıyorum. Şu anda otuz milde dönüş yapıyoruz. Pürüzsüz. Kayıyor resmen. Ataköy açıklarındayız. Etrafımızda büyük şilepler var. altı yüz beygir dizel makinenin sesi geliyor ve evet, çok güzel, çok güzel makine. Bunu kullanacak olan insanlar çok şanslı. Sevgili dostlar, bugün de Chameleon C C on G T teknesiyle beraberdik. İzmir'de üretilen bu harika tekneyi size tanıtmaya çalıştık. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.